Şimdi kanka.
Kurbağaya ne yapacak acaba, çok merak ediyorum.
Ver.
Aa! Şaşırdı bak, görüyor musun Elizan?
Al.
Merak ediyor onu.
Bak bak nasıl gitti. Nasıl gitti?
Kurbağayı merak etti.
Bir dakika, kurbağayı merak ettiyse o zaman kurbağayı şuradan alalım. <laughs> Kurbağayla oynayacağım.
Pony, pony mi o elindeki aslan? Bakayım. Pony'yi kapmış gidiyor Elizan, Elizan pony'yi kaptı gidiyor.
Bak bak bak. Oh! Bala. Bak bak. Onu çok sevdi.
Pony'yi kaptı gidiyor.
Dur o zaman ben de işleme geçeyim. Canını çektireceğim arkadaşlar böyle. Ay aslan. Aslan çok eğlenceli.
<laughs>
Eh, aslan. Aslan. Bu çok güzel. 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 Ses çıktı. Bak.
Koy bakayım şuraya kenara. Ne yapacak? Ha, oraya oturtur bakayım.
Dur.
Oturtur kurbağayı oraya, ne yapacak?
Bir dakika şunu. Bir dakika, onun ağzını almaya çalışacağım.
Pony'yi sevdi. Elizan Su pony'ni çok sevdi.
Bunu hayır der mi? Yok.
Aa, pony'den vazgeçmiyor.
Ay saçından tuttu. Ay saçı salya olsun istemiyorum. Bir dakika, şuna geliyor mu acaba? Test ediyorum şu anda arkadaşlar.
Pony'yi çok sevdi. Tam dişlerini kaşıyor ya, sert ya o Elizan Su.
Bunun kenarları da sert ama.
Ha, pony'yi de onun yanına getirip duracak sanırım.
Bilmiyorum. Yok, pony ayrı götürüyor. Bak şuna.
Bak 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 bak, onu aldı gidiyor.
Benim. Benim mi? Benim, benim, benim. Köpek maması kokuyor. Benim.
Ne yapıyor bu Elizan diyor. Bu kız ne yapıyor diyor. Şu anda sana bakıyor.
Ay yok arkadaşlar ya, kurbağayı deneyeceğim. Biraz.
Ya yine gitti. Annesini bekliyor. Arkadaşlar bakın bezine de işemiş. Elizan Su buradan ayrılmıyor.
Ay neden? Ayrılsa çok güzel olacak. Ama ayrılmıyor.
<laughs> Gelsene buraya. Elizan.
Bir dakika. <laughs> Tasmaya bak.
Top atsana. Top atsana.
Şu an tasmasına bakıyor. Tasmasını elime aldım ya.
Sen eşyalarına dokununca dokunma eşyalarımı, çantamı karıştırma diyor.
Geldim arkadaşlar, bir dakika bak.
Arkadaşlar
Ha, dönüp buraya bakıyor.
orada bir şey gördüm. Gelin bir dakika. Bir şeyler gördüm ben.
Merhaba aslan.
Bunu buldum, diş izleri gelmiş.
Oynuyor demek ki onlarla oyuncağı.
Kemik. Kemiğine verelim mi?
Bak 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 geliyor Elizan, su geliyor.
Vereyim mi?
Ne yapıyor bu diyor.
Vereyim mi?
Sen bilirsin.
Vereyim mi? Acıkmış mıdır?
Verme bence, kalsın o.
Gel ver.
Hadi kurbağayla ilgilen biraz aslan.
Bir dakika. Tasmasını görünce hemen harekete geçiyor. Aslan aslan.
Sanki oynamak için geldi Elizan ya.
Vıcı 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 vıcı. Hemen yanına tutturacağım. Ya. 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 Aslan. Aslan. Aslan.
Hii, korktu ya, kıyamam.
Kıyamam ya. Aslan. Aslan.
Ya yazık ya, korkutma ablası.
Aslan.
Ya Elizan korkuyor, yapma.
Bir dakika. Bir dakika ya, son kere.
Ya yazık, korkuyor ya.
Aslan. Aslan.
Ya kıyamam ya, nasıl pati atıyor.
Onun korkmasından ben korktum. Acaba oynattım, acaba kendi kendine oynadım mı zannetti.
Yine poniye gitti.
Uzaklaştıracak.
Poniyi çok seviyor.
Uzaklaştıracak galiba poniyi kurbağadan. Aslan.
Bak tutacak bir yer arıyor onda.
Aslan. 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 Aslan.
<laughs> Nasıl bir ses çıkardı?
Aslan. Aslan. Aslan.
Aha, hırladı. <laughs> Elizan bıraktı kaçtı.
Arkadaşlar. Hoş.
<laughs> Elizan bıraktı kaçtı.
Aslan. Bir dakika şunu yapayım. Korkunç oluyor. Aslan. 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 Aslan.
Ya çok korkuyor ablası ya.
Aslan. Aslan. Aslan.
Ya kıyamam.
Ya çok güzel ya. Aslan. Aslan. Aslan.
Bak. <laughs>
Aslan. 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 Ben de bir aslan diyorum, bir aslan diyorum. Aslan. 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 Aslan.
Ayağını basacak zannetti garibim.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Aslan. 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 Bir dakika gözünü. Aslan. Aslan. Aslan.
Aha. Yine hırlayacak Elizan Su.
Aslan. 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 Aslan.
Ya ya korkuyor ya, ablası korkuyor. Elizan Su sen vicdansız mısın?
Hayır, zaten eğlenceli oluyor. Aslan. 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 Aslan.
Annesi bu videoyu izlediğinde derse niye korkuttunuz benim oğlumu diye.
Ya çok güzel. Burada arkadaşlar aslan bizim değil. Yani bizim zannedenler bizim değil.
Evet, buradan Elizan'ı aslanı bıraktığı için ne yapalım?
Aslan.
Elizan
Korkutmayalım ama ben korkutmak istiyorum.
korkutmayalım ve Berna ablaya teşekkür edelim değil mi?
Evet. Uy, önümde olduğunu Teşekkürler Berna abla.
Hadi bir teşekkür et bakalım.
Aslan. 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 Arkadaşlar korkun. Aslan. Aslan. Bir dakika bir an duysun sana. Aslan. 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 Aslan.
Ya yazık ya.
Anne. Anne bir dakika hırlamaya başladı.
Gardını aldı ama.
Ay, yüzüne basıp çok kötü arkadaş işemiş. Peşinden koşuyor mu?
Koşuyor, hadi top at, şurada top.
Tamam tamam. Aslan. Aslan. Aslan bak bak. Aslan. Oo! Hadi yakala. Yakala beni.
<laughs> Topu yakalıyor.
Şimdi öyle göstereyim. Bak.
Bak bak bak, onu da aldı, hemen alanına götürüyor. Alanı orası, kapının önü aslanın alanı.
Ama ben de alanına baskın yapıyorum.
Bak bak bak, o da topu aldı kaçıyor, o da topu aldı kaçıyor.
Aslan. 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 Aslan.
Aa, kaçtı. <laughs>
Üstünden geçti arkadaşlar. Öyle korktum ki.
Üstünden atlayıp kaçtı.
Aslan. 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 <laughs>
Topunu da almayı ihmal etmiyor bak, bütün oyuncaklarını bir araya getiriyor.
Aslan. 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 Çok güzel ya. Gözlerini böyle tutuyorum burada. Bir dakika şunu tutayım. Aslan. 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 Aslan.
Rahat. Hazır ol. Neden bu dediklerimi yapmıyor? Arkadaşlar kurbağanın gözleri yumuşadı artık. Kollarına.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Aslan. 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 Bir dakika, kötü bakış yapacağım. <laughs> Kötü bakış. Aslan. Aslan.
<laughs> Kaçıyor.
Artık kurbağa nasıl oldu? Aslan. Çok güzel. Bir dakika, dokunsam bir şey der mi? Ona.
Bilmem, dene bakalım.
Yok yok, aman ısırdı.
Ağzında şu top var şu anda.
Aslan. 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 Gardını al. Aslan. Aslan. Bir dakika. Aslan. Hiçbir şey. Aslan. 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 Aslan.